Yalancı tarihçiler Mustafa Kemal ile İnönü'yü yedikleri, içtikleri ayrı gitmezdi diye yutturdu. Bırakın birlikte yemeği, İnönü Mustafa Kemal'in ünlü içki sofrasına bile nadiren çağrılırdı. Hem fikir oldukları iki mesele vardı. Birincisi Osmanlı'nın yıkılıp hilafetin kaldırılması. İkincisi dinin yok edilmesiydi. Bunun dışındaki hemen hemen bütün konularda ters düştüler. Başvekil İsmet İnönü bin dokuz yüz otuz altıda faşizmi incelemek üzere İtalya'ya C H P Katibi Umumisi Genel Sekreteri Recep Peker'i gönderdi. Recep Peker dönüşünde bir rapor yazarak faşizmi övdü ve bir faşist konsey kurulması gerektiğini yazdı. Başvekil İnönü faşist konsey kurulmasına yönelik kanun hükmündeki kararnameyi imzalayıp onay için Çankaya Köşkü'ne yolladı. Riyâset-i Cumhur Katibi Umumisi Cumhurbaşkanlığı Özel Kalem Müdürü Hasan Rıza Bey yazdığı kitabında bu kararnamenin gelişini ve sonrasını şöyle anlattı. Bir akşamüstü elime geçen bu evrağı biraz karıştırdıktan sonra Atatürk'e götürdüm. Kısaca bizzat başvekil tarafından verildiğini arz ettim. Misafirleriyle beraber sofraya oturmak üzereydi. Kütüphanede masamın üstüne bırak sonra okurum buyurdu. Ertesi sabah yanına gittiğimde çok sinirliydi. Beni görünce azarlar gibi sordu. Bu zorbalar kimlerdir? Onları kim seçecek? Şaşırmıştım, kekeledim. Hangi zorbalar paşam? Bu kez daha sert ve yüksek sesle sen dün akşamüstü bana getirdiğin kağıtları okumadın mı dedi. İnönü'nün faşist konsey kurma kararnamesi Mustafa Kemal'i çileden çıkarmıştı. Öfkelendiği bu olay üzerine alel acele İsmet Paşa ile Recep Bey'i Çankaya'ya çağırdı. Bir saatlik görüşmeden sonra kararnameyi başvekile iade etti. Bu olay basının kulağına gitti. Mustafa Kemal gazetecilere bilgiyi verdi. Başvekil, Başbakan Hazretleri anlaşılan yorgunluktan önüne gelen raporları okumadan imzalıyor. İnönü gazetelere yapılan açıklamaya çok bozuldu. Kararnamenin iadesinden çok kendisine reva görülen duruma bozuldu. Bakanlar Kurulu toplantısında bütün bakanların önünde çok istediği faşist konseyini Atatürk'ün incelemeden haksız olarak iptal ettiğini anlatıp bu memleket sarhoş sofralarından mı idare edilecek deyiverdi. Bazı bakanlar bu sözü anında Mustafa Kemal'e ulaştırdı. İnönü'yü çağıran Mustafa Kemal ona hitaben ben sarhoşsam seni bu mevkilere getirenin de bir sarhoş olduğunu unutuyorsun. Uzun bir süredir Çankaya Köşkü'nde hemen her gece sofra kuran Mustafa Kemal bu sofrada içki içtiğini de zaten saklamıyordu. Mustafa Kemal'in sofra arkadaşlarından bazıları şunlardı. Falih Rıfkı Atay, başyazar. Hakkı Tarık Us, Vakit Gazetesi başyazarı.
Recep Peker, Halk Partisi Genel Sekreteri, Şükrü Saraçoğlu, İnönü zamanında başbakanlık yapmıştır. Şükrü Kaya, İçişleri Bakanı, Tevfik Rüştü Aras, Dışişleri Bakanı, Atatürk'ün Selanik'ten beri arkadaşı Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Ali Kılıç, Yunus Nadi, Salih Bozok, Başyaver ve Atatürk'ün Selanik'ten arkadaşı Yakup Kadri Karaosmanoğlu. Akşamın erken saatlerinde başlayan sofra sohbetleri gece yarısından çok sonralara ve bazen sabaha kadar sürerdi. Sofrasına hiç kimse davetsiz gelemezdi. Mustafa Kemal sofrayı, sohbeti, içmeyi severdi. İçkiye özellikle de rakıya düşkünlüğünü kimseden saklamadı. Sarayburnu gazinosunda milletinin şerefine içiyorum deyip şöyle devam etti. Bana içki içiyor diyorlar. İçerim. Gençliğimden beri içerim. Bu sofrada bulunanlara zevat-ı muteda yani her zamanki kişiler deniliyordu. O günlerde büyük bir skandal patladı. Mustafa Kemal'in sofrasının değişmez içkisi olan rakı genellikle Galata'daki Dimitrakopulo biraderlerden alınırdı. Üç yıldız düz rakı yani anasonsuz rakı olan Duziko tercih edilirdi. Önceleri şişelenmiş şekilde ama okka ile satılırdı. Nihayetinde kilo ile satılmaya başlandı. Dimitrakopulo kardeşlerden Çankaya Köşkü'ne sandık sandık içki taşınırdı. İstanbul'dan Ankara'ya gidecek olan içkiler özenle sandıklara konur ve trenlere yollanırdı. İçkilerin başına yolda bir şey gelmemesi için sandıklarının başına bir de polis verilirdi. İlk başlarda ödemeler aksamadan yapılıyordu. Alımlar artıp miktar çoğalınca ödemeler de aksamaya başladı. yirmi yedi Nisan ve on bir Haziran bin dokuz yüz otuz üçte on sandık müskirat, içki alındı ancak beş yüz altmış sekiz liralık fatura bir ay boyunca ödenmedi. Dimitrakopulo biraderler on üç Temmuz'da o sırada Dolmabahçe Sarayı'nda bulunan Hasan Rıza Bey'e, "Beyefendi, mümkünse alacağımız olan beş yüz altmış sekiz liranın tesviyesini yani ödenmesini rica ederim" deyip nazik bir üslupla alacağını istedi. beş yüz altmış sekiz lira o yıllarda bir servetti. Haziran'da çekilen bu telgrafa rağmen bir ay boyunca bu içki borcu ödenmedi. Dimitrakopulo bu kez yeni bir telgraf çekerek Hasan Rıza Bey bugünlerde elimiz çok dardadır diyerek sabırlarının tükenmekte olduğunu bildirdi. Devletin düştüğü duruma bakın. Tabi bu telgraflar Fısıltı gazetesiyle anında kulaktan kulağa yayıldı ve bir anda Türkiye'nin en çok konuşulan konusu haline geldi. Şimdi size o yıllarda köşkteki sofralarda tüketilen içkilerin dökümünü vereyim. Böylece halkın neden bu konuyu konuştuğunu daha iyi anlarsınız. Gazeteci Murat Bardakçı Atatürk'ün Mutfağı isimli bir kitap yazmak için Cumhurbaşkanlığına başvurdu. Uzun uğraşlar sonucunda kitabı için sınırlı bir bölümü incelemek üzere özel izin koparttı.
Araştırmacılara kapalı olan Cumhurbaşkanlığı Atatürk Arşivinden elde ettiği belgelerin sadece bir kısmını kullanarak Atatürk'ün Mutfağı isimli kitabını yazdı. Bardakçı'nın kitabının yüz otuz sekiz, yüz kırk, yüz altmış bir ve yüz yetmiş dördüncü sayfalarında köşke alınan içkileri, miktarlarını ve fiyatlarını tek tek yazmış. Ortaya rakamlar şaşkına çevirecek türden. Şubat bin dokuz yüz otuz iki senesinin ilk haftasına ait bir liste. iki Şubat on sekiz şişe bira, altı şişe rakı, iki şişe şarap. üç Şubat bir şişe rakı, beş buçuk kilo rakı, altı şişe bira. dört Şubat iki şişe rakı, on sekiz buçuk kilo rakı, yedi şişe bira, bir şişe konyak. beş Şubat on iki şişe bira, iki şişe rakı, on iki şişe rakı listede ayrı ayrı yazılı. bir şişe konyak. altı Şubat dört şişe bira, on altı şişe rakı, on şişe rakı. yedi Şubat üç şişe bira, iki şişe rakı, on şişe rakı. Bir haftada toplam elli şişe bira, seksen beş şişe rakı, iki şişe konyak, iki şişe şarap. yirmi dokuz Ocak ile dört Haziran bin dokuz yüz otuz üç arasında yedi bin yedi yüz seksen yedi lira altmış bir kuruş tutarında şampanya ve viski alındı. C H P'ye gönderilen yüz otuz üç sandık şampanya ile dört sandık viski ve İsmet İnönü'ye yollanan on iki sandık şampanya ile beş sandık viskiye beş bin beş yüz kırk yedi lira yirmi dört kuruş verildiği kayıtlıdır. bin dokuz yüz otuz dört Temmuz'u ile Kasım'ı arasında şampanya, viski ve rakıya özel kalemin üç bin yüz kırk bir lira elli dört kuruş. Aynı senenin Eylül'ünde de C H P için alınan seksen üç sandık şampanya ile dört sandık viskiye de üç bin üç yüz doksan dört lira kırk dört kuruş ödendiği kayıtlıdır. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz otuz beşte yüz elli yedi liralık viski alınmış. beş Ekim bin dokuz yüz otuz beşte dışişlerine gönderilen iki sandık şampanya ile bir sandık viskiye yüz on yedi lira ödenmiştir. Fikir sahibi olmanız için şu bilgileri de verelim. O tarihlerde düz memurlar aylık yirmi beş lira, amiri otuz lira civarında maaş alıyordu. Yaklaşık sekiz bin lira içki parası iki yüz memur maaşına denk geliyordu. Çankaya, Reis-i Cumhur'un Mustafa Kemal'in şahsı için tek ele her sene için yüz sandık şampanya ile yüz sandık viski getirtiyordu. İnhisarlar Umum Müdürü, Tekel Müdürü on Ekim bin dokuz yüz otuz beşte Çankaya'nın özel kalemine gönderdiği yazıda Cumhurbaşkanlığının talimatı ile yüz sandık şampanya ile yüz sandık viski getirildiği hatırlatılıyor. Bunların çoğu talep üzerine Ankara'ya gönderildikleri için ellerinde on dört sandık şampanya ile üç sandık viski kaldığını söylüyor ve bir sonraki sene ne kadar şampanya ile viskiye ihtiyaç duyulacağının bildirilmesini rica ediyor. Özel Kalem Müdürü Hasan Rıza Bey ertesi gün verdiği cevapta Atatürk'ün şahsı için bir sonraki senede aynı marka şampanya ile viskiden yine yüzer sandık getirtilmesini istedi.
Diğer belgede Konya Milletvekili ve C H P'nin muhasip üyesi Kazım Hüsnü Bey, Mustafa Kemal'in özel kalem müdürü Hasan Rıza Bey'den verilecek onuncu yıl balosu için tekelden bin üç yüz şişe şampanya ve dört sandık viski teminini rica etti. bin dokuz yüz otuz yedi yılında bu millet ekmeğe muhtaç iken C H P bin üç yüz şişe şampanya ile balo yapıyor. İşte bunların halkçılığı böyle bir yalandır. C H P'nin halkçılığı söğüşledikleri halkın parasıyla ziflenmek için bir maskedir. Dün böyleydi, bugün de böyledir ve yarın da böyle olacaktır.